Sevgili arkadaşlar, ilginç bir şeyden bahsedeceğim. Malum bazen bir haberi, bir web sayfasının çıktısını alırız. O çıktıda bir sürü gereksiz sayfa çıkar, boş sayfalar çıkar. Kağıtlara yazık olur. Bu bazen içimizi acıtır. Çünkü bu gereksiz çıktılar yüzünden doğa daha fazla kirleniyor, daha fazla ağaç katlediliyor. Şimdi bunu çözmek için, buna bir destek olmak için, bunu daha az engellemek için, yani bu probleme karşı bir yöntemimiz var. Şöyle ki bu yöntemle çıktı alırken gerçekten sadece içeriği alıp gereksiz şeyleri silebiliyoruz. Bunun için arkadaşlar Chrome, yani tarayıcınızın Chrome olması gerekiyor. Şu logoda gördüğünüz gibi. Benim bilgisayarımda bir başka varyantı var. Chrome tarayıcıyı açtığınız zaman arkadaşlar normalde bakın, diyelim ki bir siteye girelim. Şurada bir haber sitesine girelim ve o haber sitesinden herhangi bir haberi normalde çıktı aldığımızın nasıl olduğunu görelim. Diyelim ki şu haber olsun. Biz bu haberi çıktı almak istiyoruz. Şu veya bu nedenle. Normalde hani yazdır dediğimizde şuradan ya da direkt CTRL P'ye bastığımızda çıktının neye benzediğini şey gösteriyor.
Merhaba Kerem abi.
Merhaba abi, kolay gelsin.
Pardon. <laughs> Reklamı kapatalım. Evvela maalesef haber sitelerinin böyle huyları var. Evet, CTRL P'ye bastığımız zaman arkadaşlar bu haber sitesinin içeriği gelir. Bakın arkadaşlar, biz bunu normal şu haliyle çıktı alırsak bir sürü sayfa boş yere çıkıyor. Görüyorsunuz değil mi? Reklamlar, içerikler, videonun ekranı bile. Biz normalde bu metin belki tek sayfa iken bir sürü sayfa çıkıyor. Buna gerek yok arkadaşlar. Şimdi bunu çözmenin yolunu göstereceğim. Lütfen dikkatle dinleyin, takip edin, pişman olmayacaksınız. Hemen buraya gelip print friendly yazıyoruz arkadaşlar. İngilizce'de yani İngilizce'de arkadaşça print et demektir. Print friendly diye yazıyoruz. Zaten aşağıda şeyin bu eklentinin linkini koyacağım. Şu ilk çıkan yer değil de arkadaşlar, bir alttakini print friendly dediğimiz Chrome Store'una giriyoruz. Adres bura. Ben bu adresi biraz yani şeyin videonun altına koydum zaten. Onu tıklayıp direkt açabilirsiniz. Bu eklenti sayfası açıldı. Direkt olarak arkadaşlar şu yeşilli printer'ı gördünüz. Chrome'a ekle dediniz arkadaşlar. Uzantı ekle dediniz. Bu eklenti şimdi Chrome'a kendisini ekleyecek. Bu arada bunu her seferinde yapmanıza gerek yok. Bir kez tek yapacaksınız. Ondan sonra bütün sayfalarda çalışacak. Hazır. Eklentiyi ekledik arkadaşlar. Şuraya da basıp sabitleyebilirsiniz. Şimdi eklentimizi buraya ekledik. Çıktık. Arkadaşlar şimdi aynı sayfayı bir daha açalım. Şu anda direkt print etmek yerine şu yeşil printer ikonuna basalım. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi
Merhaba Kerem abi.
Merhaba abi, kolay gelsin. Kolay gelsin. Taşırlar işte. Yük taşırlar. Dert, zahmet taşırlar. Ama en
Videomuzun şansı bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten algoritma otomatik olarak bazı yerleri göstermiyor. Yani gereksiz o reklamları kaldırdı. Tertemiz böyle print edebilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi şu gereksiz yerler de var. Dikkat ettiyseniz fareyle üzerine geldiğim her yerde bir çöp işareti çıkıyor. Diyelim biz bu resmi istemiyoruz. Kaldırdık. Şunları istemiyoruz. Teker teker kaldırdık arkadaşlar. Yorumları görmek istemiyoruz. Kaldırdık. Bakın haber sitesinde hani yorumlar olur ya, normalde işimiz yok onlarla. Kaldırıyoruz. Hepsini kaldırdık. Şu resmi de kaldıralım. Farklı bir yerde duruyor arkadaşlar. Neyse, o herhalde kaldıramayacağız bunu. Kaldırdık valla, süper. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda sayfa sadeleşti. Şimdi bunu direkt ister yazdıra basarsınız print etmek için, ister PDF'ye çevirirsiniz. Biz burada yazdıra bastığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 sayfa yerine 2 sayfa çıkıyor. Yani o normal 4 değil 6 sayfaydı hatta. 6 sayfayın tamamını çıktı almak, gereksiz harcamak yerine 2 sayfayı kullanmış olacağız. Hele ki buradan zaten önlü arkalı yazdırırsanız üst bilgi alt bilgileri kaldırıp önlü arkalı yazdırabilirseniz şey ayarlarından tarayıcı yani yazıcıya gönderdiğiniz zaman o zaman zaten şey olur. Tek sayfa çıkar ve daha fazla sayfa kullanılmamış olur. Arkadaşlar burada bir opsiyonumuz daha var. Biraz daha yazıyı küçültebiliriz gördüğünüz gibi. Belki bu şekilde hani tek sayfaya sığdığı durumlar olabilir. Şu an sığmamış ama hani biraz daha zorlarsak tabii gözlerimizi de çok yoralım değil ama diyelim bazı durumlarda böyle iki sayfaya taşanı küçültüp daha az şey yapabiliriz. Yine resimleri bakın küçülterek arkadaşlar, eğer çok önemli değilse yine sayfayı daraltabiliyoruz, azaltabiliyoruz ve sonunda evet tek sayfaya başardık arkadaşlar. Şu koca 6 sayfa yerine bir tane kağıt 6 kağıt yerine bir kağıt harcamış olacağız. Arkadaşlar bu çok önemli bir eklenti. Bunu tavsiye ediyorum. Çünkü çıktı alırken boşu boşuna ağaçları, yani biliyorsunuz kağıtlar ağaçtan yapılıyor. Ağaç katliamına izin vermemiş oluruz. İkinci bir konu da var. Bu sayede, bu program sayesinde sayfayı PDF'e aktarıp bilgisayarımıza kaydedip daha sonra daha temiz de bir okuma yapabiliriz. Unutmayalım. Aşağıdaki linkte ben bu Chrome eklentisinin sayfasını sizlerle paylaşacağım. Böylece sizler de doğaya daha fazla yardımcı olmuş olacaksınız. Çok teşekkür ediyorum. Lütfen bu videoyu yayın. Bu videoyu yayılsın insanlar, kullanmayanlar, Chrome eklentisi kullanmayanlar daha fazla kullansın. Bu sayede doğaya katkı sağlamış olalım. Ve yorum yapın, arkadaşlarınızla paylaşın. Lütfen abone olun. Böylece ben bunun gibi birçok daha fazla videoyu yapmak için tabii ki motive olurum. Çok teşekkür ediyorum.